Arkadaşlar, herhalde bu soruyu siz göreviniz gereği onlarca kez sordunuz. Onlarca kez verdiğim cevabın bugün beni mahcup etmemesinden büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu dava sonuç odaklı bir dava değildir. Süreç odaklı bir davadır. Sonuç alınması mümkün değildir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartıştırmak, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tartışma varmış görüntüsünü vermektir. Davayı açan kişi partiden atılmış birisidir zaten. Davaya taraf olamaz. Taraf olabilecek kişilere de dilekçeler verdirttiler. Mahkeme esastan kararını verdi ve davanın konusuz olduğunu söyledi. Ben bunu aylardır söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 31 Mart seçimlerinde Türkiye'nin 47 yıl sonra yeniden birinci partisi olmasıyla, belediyelerde %65'lik bir nüfusun yaşadığı belediyeleri kazanmasıyla, büyük bir zafer elde etmesiyle ve o günden bugüne Cumhuriyet Halk Partisi tüm anketlerde açık ara birinci parti olmasıyla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni normal siyasi yollarla yenemeyeceğiz. Nasıl yenebiliriz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir iç karışıklık çıkaralım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ikilik yaratmaya çalışalım dediler. Buna alet edebilecekleri bir takım aparatları buldular. Bizi hasta etmeye çalıştılar. Hastalık yapmak için mikrop lazım. Mikrop arayıp mikrop buldular. Bünyeye onu sokmaya çalıştılar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü bünyesi birlik ve beraberlik içinde ne hastalandı, ne güç kaybetti, ne de bu mikropları kabul etti ve artık bu iş bugün tamamen ortadan kalktı. Böyle olacağını biliyorduk ama CHP'yi tartıştırmak istediler ve bugüne kadar geldiler. Bundan sonra artık bu tartışmalar da geride kalmıştır. Burada iki büyük teşekküre ihtiyaç var. O da şudur. Bu süreçte, bu davalar olduğunda, İstanbul'a kayyum atandığında, bir takım olumsuz senaryolar konuşulduğunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul il delegeleri harekete geçtiler ve kimse karşı tarafa prim vermeden hep beraber kongre istediler, yaptılar ve il başkanımızı ve yönetimini yeniden seçtiler. Bu sefer hep birlikte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay delegeleri yarışmalı bir kurultayda, hatta ikinci turda sonuç alınabilmişken o günün kurultay delegeleri, bunlar umdular ki bizi birbirimize düşürecekler. Harekete geçtiler. Ben burada rakamları kendi ağzımla söyledim. 1040 kişi noterlere koşup 1,5 gün içinde kurultayı yeniden istediler. O 1040 kişinin içinde İstanbul delegeleri olmadığı için ve doğal delegelerimiz olmadığı için 1040 kişi. Neredeyse imza vermesi gereken herkes koştular ve kurultayı yenilediler. Bugün mahkemede diyor ki zaten bu iddialar konusuz kaldı diyor. Kurultay irade yeniden oluştu ve o delegeler bizim irademiz budur dedi. Bu birlik ve bütünlüğü gösteren herkese, Sarayın planlarının, AK Parti'nin yargı kolları başkanının planlarının, talimatlarının aksine ne İstanbul'da kayyuma ne burada bir başka olasılığa ihtimal vermeyip birlik ve beraberlik halinde davranan, Atatürk'ün emanetine hep birlikte sahip çıkan başta delegelerimiz, üyelerimiz, seçmenlerimiz, tüm sevenlerimiz ve tüm demokratlara teşekkür etmek lazım. Burada Türkiye'nin bütün muhalefet partilerinin liderleri gelip dayanışma gösterdiler. Bu salonda birlikte basın toplantıları yaptık. Nezaket ziyaretleri yaptılar. Yani bir yanda sandığa leke sürmeye çalışan ve sandığı ortadan kaldırmaya çalışan demokrasiyi hedef almış iktidar anlayışı, bir tarafta ona karşı mücadele veren bütün demokratlar. Ne mutluyuz ki demokratlar bizim tarafımızda, biz demokrasi tarafındayız. Otokrasinin ve otokratın tarafında olanlar kaybetmiştir. Demokrasinin tarafında olanlar kazanmıştır. Yapılacak ilk seçimde de demokrasi kazanacak, otokrasi kaybedecektir. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bazı açıklamaları oldu. Bunların düşünce yapısı hala Yassıada. Neymiş, iktidara gelirlerse AK Partilileri yargılayacaklarmış. Bu faşizan zihniyetten hala kurtulamadılar. Hem milletin paralarından kule yapacaksın hem de tehditler savunacaksın. Yok böyle 25 kuruşa simit dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce şunu söyleyeyim. Sayın Erdoğan uçaktayken, uçarken iyice uçuyor. 25 kuruşa simit vardı. Kendinde iktidara geldiği gün simit Ankara'da 20 kuruş, İstanbul'da 25 kuruştu. 25 kuruşa simit vardı, şimdi simit 20 lira. Bunu yapan Erdoğan'ın kendisi. Yani ben çok uzun düşünsem, taşınsam Erdoğan için en fena hatırlatma ne olur desem herhalde 25 kuruşa simit kalmadı. Yok öyle 25 kuruşa. Vatandaşa sen bunu diyorsun zaten. Yok öyle 25 kuruşa simit. O benden önceki hükümet zamanındaydı. Şimdi simit 20 lira oldu. Erdoğan Ömer Çelik'in kulak zarı biliyorsunuz hasta, çok üzgünüm kendisi için, seçici geçirgen bir kulak zarı var. İşine geleni iyi duruyor, işine gelmeyeni duymuyor. Ben 4 aydır söylüyorum bunu. Bu mikrofonların, bu kameraman arkadaşların, buradaki değerli muhabir arkadaşımın hepsi şahittir ki ben 4 aydır iddianameyi bekliyoruz. Yargılanmak değil, yargılamak için. İddianamenin bizi haklı çıkaracağını söylüyorduk. İddianame bomboş bir iddianame çıktı, kanıt yok. Bunun üzerine de dedik ki biz İBB iddianamesinde bekliyoruz. O iddianameyle biz yargılanmayacağız, biz yargılayacağız. Buradan Yassıada Massıada, Sayın Erdoğan da bugün demiş ki Yassıada yaptık falan. Onun altında imzam var benim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak Plan Bütçe Komisyonu'na özel kanun geldi ve biz gittik orada o kanuna bütün partiler hep birlikte katkı verdik. Ben katıldım görüşmelere. O kanunu biz destekledik ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 1960 darbesinde yaşanan mağduriyetlere karşı çıkardığı o kanunun altında imzamız var, oyumuz var, sözümüz var bizim ya. Tutmuş halen daha Yassıada Massıada. Bir de şöyle düşünün, birazcık utanma olsa, birazcık utanma olsa. Efendim iktidara geldiklerinde bizi yargılayacaklarmış. İşte faşizan zihniyet. İktidara geldiniz bizi yargılıyorsunuz. İşte faşizan zihniyet. Bu parti daha birkaç saat önce elinizden kurtuldu. Bu partinin yaptığı kongreyi iptal etmekten medet uman zihniyetsiniz siz. İstanbul il binamıza dava açtınız. İl kongremize dava açtınız. İl başkanımıza dava açtınız. İşte faşizan zihniyet. İstanbul'un 3 kez üst üste seçtiği ve her seçimde birincide hazımsızlıkla mazbatayı iptal ettirdiniz. Büyük bir farkla 806 bin farkla seçti İstanbul'u. 5 yıl yapmadığınız zulüm kalmadı, 1 milyon 100 binin üstünde farkla seçti İstanbul'u. Hazmedemediniz. Cumhurbaşkanı adayımızı Silivri'ye koydunuz. Onu yargılıyorsunuz. Bir de diyor ki faşizan zihniyet. Biz geldiğimizde suç işleyen varsa özgür, adil yargı karşısında hesap verir. O benim işim değil. Ben seni siyaseten yargılıyorum bu iftiraların ortaya çıktı diye. Bana Yassıada'dan rahmetli Menderes'in mağduriyetinden kendine siyasi rant çıkarmaya çalışıyor. Başka kapıya. Başka kapıya. Dediği gibi 25 kuruşa simit yok öyle 25 kuruşa. Erdoğan simiti 20 lira yaptı çünkü.
Efendim çok önemli bir